Merhaba. Tarih boyunca geceleri gördüğümüz yıldızlı gökyüzü, derinliği ve gizemleriyle insanoğlunu hep büyülemiştir. Karşı konulamaz merak duygusu, insanları sürekli olarak yeni alanları ve uzak ufukları keşfetmeye zorladı. Sonunda bilinmeze olan açlığımız ve teknolojik gelişmeler insanoğlunu dünyanın ötesine taşıdı. bin dokuz yüz yetmiş yedi sonbaharında dünya çapında bir sansasyon haline gelen benzeri görülmemiş bir olay gerçekleşti. on altı gün arayla Voyager bir ve Voyager iki adlı iki NASA iki sonda uzaya fırlatıldı. Her birinin kendine özel görevleri vardı. Voyager bir, Jüpiter ve Satürn'ü, Voyager iki ise Uranüs ve Neptün'ü keşfedecekti. Gökbilimciler görevi uzay araştırmalarıyla sınırlamamaya karar verdiler ve uzaylılara dünyadan mesaj göndermek için sondalara altın plak yerleştirdiler. Bu büyük uzay keşif projesinin başlaması karışık duygu fırtınalarına neden oldu. Bazıları uzaya gönderilen sondaların inanılmaz şeyler bulmasını bekliyordu. Bazıları ise uzayın diğer tarafında mesajların düşman uzaylılar tarafından duyulmasının insanlık için tehdit olabileceğini düşünüyordu. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Voyager iki Jüpiter'e yeterince yaklaştı ve bilim adamlarının gezegenin uydusunun yüzeyinin altında bir okyanus olduğunu dolaylı verilerle keşfetmelerini sağladı. Satürn'e ulaşan Voyager iki, gaz devinin sıcaklığı ve manyetik alanı hakkında veriler elde etti ve ayrıca gezegenin önceden bilinmeyen birkaç uydusunu keşfetti. Tabii ki hem Satürn'ün hem de halkalarının birçok fotoğrafı çekildi. Sonda bin dokuz yüz seksen altıda Uranüs'e ve bin dokuz yüz seksen dokuzda Neptün'e geçti. Sonuç olarak birçok benzersiz fotoğraf elde edildi. Ayrıca her iki gezegenin yakınında on yedi uydu ve halka sistemi keşfedildi. Neptün'ün yerçekimi etkisi Voyager iki sondasının yörüngesini değiştirerek ekliptik düzleminden çıkmasına neden oldu. Böylece sonda Güneş sistemindeki diğer objelere yaklaşma şansını kaybetti. Ancak keşif şansı henüz bitmemişti. on Aralık iki bin on sekizde uzay aracı heliosferi geçti ve yıldızlar arası uzaya girdi. Sondayla iletişim neden bir yıl boyunca kesildi ve bu süre zarfında sonda ne gibi inanılmaz bilimsel keşifler yaptı? Hepsini videomuzda izleyeceksiniz. NASA'nın Global Uluslararası Derin Uzay İletişim Ağı, yıldızlar arası uzayda sondaları takip edebilen üç kompleksten oluşmaktadır. İspanya Madrid'deki Derin Uzay İletişim Tesisi, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Goldstone Gözlemevi ve Avustralya'daki antenler. Hepsi devasa radyo teleskopları, süper güçlü vericiler ve ultra hassas alıcılardan oluşsa da, dünyada Güneş sisteminden ayrılan Voyager iki uydusuyla teması sürdürebilen sadece bir NASA Derin Uzay İletişim Kompleksi bulunmakta. Peki sorun neydi?
Tüm gezegenler arası araçlar ekliptik düzleminin yakınında hareket eder ve üç NASA derin uzay iletişim gözlemevi'nin hepsinin görünürlük bölgesinde bulunurlar. Ancak Voyager iki bu alandan çıktı. Sonda Neptün'ün en büyük ayı olan Triton'a yaklaşmak için Kuzey Kutbu'nun üzerinden uçtu ve bu manevra nedeniyle yörüngesi güneye o kadar çok saptı ki dünyanın kuzey yarımküresindeki antenler görüş alanlarından çıkan sondayla iletişimi kaybettiler. Güneydeki gökyüzünün sınırlı görüş mesafesi nedeniyle bilim adamları yıldızlar arası uzaydaki Voyager iki ile yalnızca Avustralya gözlemevinden iletişim kurabildiler. Anten sistemi toplam dört bin yüz seksen metrekare alana sahip, bin iki yüz yetmiş iki alüminyum panelden oluşan, üç bin tondan fazla ağırlığa sahip, tam dönüşlü parabolik yetmiş metrelik bir anten içerir. Derin Uzay İstasyonu kırk üç, bin dokuz yüz yetmiş üçte hizmete girdi. Başlangıçta çapı altmış dört metreydi. Ancak bin dokuz yüz seksen yedide yetmiş metreye çıkarıldı. Bu anten Voyager ikiyi Güneş'ten on sekiz virgül sekiz milyar kilometre uzaklıkta takip etmenin mümkün olduğu tek anten. Hizmet verdiği yıllarca NASA'nın bu anteni oldukça eskidi. Uzay aracı sayısı arttı ve görevler daha karmaşık hale geldi. Bu nedenle Voyager iki ile iletişimi sürdüren tek anteni onarmaya ve geliştirmeye ihtiyaçları vardı. dört Mart iki bin yirmide NASA, Avustralya Derin Uzay İletişim Tesisinde planlı bir revizyona başlayarak yetmiş metrelik antenin geliştirilmeye başlandığını duyurdu. Planlanan teknik çalışma kapsamında S bandında çalışan iki adet yeni radyo vericisi kurulmuş, güç besleme sistemi iyileştirilmiş, soğutma sistemleri devreye alınmış ve elektronik aksamlar güncellenmişti. Tüm bunlar çok hızlı gerçekleştirildi. Bilim adamları bu süre zarfında diğer üç yardımcı Avustralya parabolik antenini kullanarak Voyager iki sinyallerini alabileceklerini umdular. Telemetri alımı sağlayabilecekler ancak acil bir durumda görev uzmanları cihazı güvenli moda geçiremeyecek ve acil bir durumda sorunu çözemeyeceklerdi. Bilim adamlarının yapabileceği tek şey sondanın kırk yıllık bilgisayar sisteminin acil durumda kendi başına başa çıkabileceğini ummaktı. Ancak işler öyle olmadı. Bir şeyler ters gitti ve uzayda seyahat eden Voyager iki ile iletişim neredeyse bir yıl boyunca kesintiye uğradı. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmide görev operatörleri yenilenen tesisi test ederlerken uzayın derinliklerinde kaybolan sondaya bir dizi komut gönderdiler. Ve işte Voyager iki o komutları aldı ve dünyaya bağlantıyı teyit eden bir sinyal gönderdi. Sondadan alınan ilk veriler şimdiden sansasyonel bir keşif haline geldi. Heliosfer sınırında dairesel kabarcık ve yıldızlar arası uzay olarak adlandırılan alan hakkında bilgiler verdi. Güneş sistemindeki kozmosun tamamen fiziksel bir boşluk olmadığını unutmayın. Burada birçok yıldızlar arası maddeler var. Plazma, toz, gaz, uzay enkazları ve büyük patlamadan kalan kalıntı radyasyonlar gibi.
Güneş sadece elektromanyetik dalgaların değil, aynı zamanda güneş rüzgarının da kaynağı. Güneşin manyetik alanının ve güneş rüzgarının yayıldığı güneşe yakın uzay bölgesine heliosfer deniyor ve kabaca dev bir baloncuktur. Arkasında güneş rüzgarının yavaşladığı ve hareketinin çalkantılı bir karakter kazandığı heliosferik manto bulunur. Mantonun arkasında heliopause vardır. Bunun heliosferi yıldızlar arası uzaydan ayırdığına inanılıyor. Heliopause'un ötesinde neler olduğuna dair dünyaya ilk veriler Voyager bir tarafından iletildi. Heliopause içindeki ve dışındaki manyetik alanların yönünün yaklaşık olarak aynı olduğu ortaya çıktı. Bundan önce astrofizikçiler yıldızlar arası ortamın plazmasına hakim olan manyetik alanın diğer yöne yönlendirileceğini veya hareketinin kaotik olacağını düşünüyorlardı. NASA uzmanları daha sonra Voyager birin sınırı geçtiğinden bile şüphe etti. İlk sondaki ekipmanın bir kısmı bin dokuz yüz seksende arızalandığından ve tüm umutlar plazma parametrelerini daha doğru bir şekilde ölçen, çalışan ekipmanlara sahip olan Voyager ikide olduğu için bilgi yanlıştı. İkinci sonda aslında yoğunluğu ölçtü ve heliopause dışındaki plazmanın sıcaklığını doğru bir şekilde belirledi. Sıcaklık otuz beş bin Kelvin olarak ölçüldü. Bozulmuş yıldızlar arası plazmadaki proton konsantrasyonunu ve heliopause'un arkasındaki manyetik alanı ölçmek de mümkün oldu. Artık sınırda ve güneş sisteminin ötesinde ne olduğunu tam olarak biliyoruz. En ilginç keşiflerden biri de sayısal simülasyonların sonuçlarından öğrenildiğine göre heliopause'un tahmin edilenden çok daha yakın olduğuydu. Yıldızlar arası ortamdaki radyasyon seviyesinin heliosferin güneş çevresindeki balonunun içinden üç dört kat daha yüksek olduğunu tespit etmek mümkün oldu. Heliopause'un heliosferin farklı bölgelerinde ve farklı kalınlıklarda heterojen bir yapıya sahip olduğunun keşfi de bir başka sürprizdi. Bu Voyager birin heliosferin kuzey yarımküresinde heliopause'u ve güneyde Voyager ikiyi geçmesi sayesinde bulundu. Daha önce güneş rüzgarının heliopause ve heliopause içindeki yıldızlar arası plazmaya nüfuz etmediğine inanılıyordu. Ancak Voyager iki, heliosferin güney kısmıyla yıldızlar arası ortam arasındaki sınırın, maddenin güneş sistemi plazmasından dış uzaya akmasını sağlayan deliklere sahip olduğunu ortaya çıkardı. Görünüşe göre uzaydaki manyetik alanların davranışını kontrol eden bilinmeyen bir kozmik manyetizma ilkesi bulunmakta. Bu artık güneş sisteminin balonundaki delikler ve heliosferle yıldızlar arası ortamın sınırındaki manyetik alanların yönüyle kanıtlanmış durumdadır. Voyager'ların yakında uzay anlayışımızı alt üst edebilecek yeni keşiflerini kaçırmamak için bu uzay sondalarının yolculuklarını takip etmeye devam ediyoruz. Bugünlük bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.